Merhaba çocuklar. Bugün Muhammed Mirza ile tekrardan oyun parkına geldik. Muhammed Mirza şimdi kurbağalara vuruyor. Bakalım skor kaç yapacak? Heyecanla bekliyoruz. Aa, vuramadı. Skoru hala sıfır. Evet. Yavaş yapıyorsun anneciğim. Biraz daha hızlı yap. Aferin. Bak bak orada çıktı, çabuk vur. <laughs> Hareketlere bak, yerim seni. Teyzen dur yardım ediyor. Aa, teyzesi bir yaptı. iki oldu. Üç oldu. Şimdi Muhammed Mirza yapacak. Dört oldu. Aferin anneme benim. Skoru beş yaptı. <laughs> Hareketlere bak ya. Bütün yöntemleri deniyor Muhammed Mirza. Bak bak. Anneciğim o öyle olmaz ki. <laughs> Kurbağalar çıkıyor. Ne yapıyorsun? Bak oradakileri vur. Bak şurada çıkıyor. Vur, aferin. Aa, biraz daha hızlı. <laughs> Hep boş geçtin anneciğim ya. Aa, eliyle de yapıyorsun. Aferin sana. Aferin sana. Elinle yapmana rağmen yapamadın. Bak skor hala beş. Skor hala beş. Gel. Nereye gidiyorsun? Gel gel, buradakini yapalım önce. Dur, oraya sonra gideceğiz. Gel önce bak, burada farklı oyuncaklar da var. Gel bakalım başka hangi oyuncağa binelim. Çok heyecanlıyım. Bir sürü güzel güzel oyuncaklar var. Aa, gel bunu hiç yapmadık. Bunu yapalım mı? Gel sen de teyze bunu oynayın. Bunun adı neydi ya? Adını unuttum ben. Neyse dur. Basacağım buna. Bunu birlikte oynayın. Bu çok güzel. Bakalım nasıl oynayacaksın. Bence bu sefer iyi oynayacaksın bununla. Dur basıyorum. Aa, bastım, tamam. Hadi al bakalım. Teyzen uzattı sana. Bir taneyi de teyze aldı. Bakalım kim kazanacak? Sen mi teyze mi? Vur vur vur. A- aferin. Vur şimdi. Aa, giremedim. Hadi. Aa, geliyor, dur dikkat et. <laughs> Elinle atıyor ya oğlum ya. Aferin. Aa, giriyordu az kalsın. Aa, teyze bir oldu. <laughs> Aynen oradan çıkar anneciğim. Çıkardın. Aferin anneme benim. Muhammed Mirza teyze bir oldu şimdi. Sen bir bir yapacaksın, tamam mı? Güveniyorum sana anneciğim. Hadi vur vur vur. Aa, vuramadın. Biraz daha hızlı vur. Biraz daha hızlı vur. <laughs> Elinle atıyor ya. Biraz daha hızlı vur. Onu atma. <laughs> Ya aa bak teyze iki yaptı, gördün mü? Çıkar oradan. Teyze iki yaptı. Bu sefer bak senin teyze geçmen lazım. Senin kazanman lazım. Güveniyorum sana anneciğim. Hadi bakalım. <laughs> Elindekini bırakma. Elindekiyle oradaki topa vur. Top mudur nedir? Ona vur. <laughs> Hep elindekini atıyorsun. <gasps> Bir oldu Muhammed Mirza. Aferin sonunda. <laughs> Hadi kazanabilirsin teyzeyi. Aferin. İki oldu. Teyze yanlışlıkla kendi kalesine gol attı. <laughs> Aa, teyze de üç oldu. Üçe ikisiniz. Hadi bakalım. Geliyor, vur vur. Aa, gitti. Hadi vur bakayım. Aferin. Geldi, tut tut. <laughs> Muhammed Mirza'nın boyu yetmiyor. Annem benim ya. Biraz daha hızlı vur. Bak bırakma, bak girecek de az kalsın. Aferin sana. Muhammed Mirza skoru üç üç yaptı. Ben biliyorum sen kazanacaksın bu oyunu. Skor şu an üç üç. Dur. dört üç oldu. Aa, dört dört oldu. Muhammed Mirza hızını alamıyor. At bakayım. Aa, aman. Bir şey olmaz. Üzülmüyoruz çünkü Muhammed Mirza şimdi beş beş yapacak. Çıkar oradan. Aferin. At bakayım. Geldi geldi, tut tut tut. <laughs> Eliyle götürüyor Muhammed Mirza. Aa, evet. Muhammed Mirza biraz hile yaptı ama skor beş beş oldu. Aferin sana. Aa, tut bak geliyor. Son bir kere daha at, başka bir oyun oynayalım. Hadi altı olan kazansın. Aa, tut. Gelmesin, dur. Aa, geliyor. <gasps> Son anda çıkardı. Teyzesi her yol deniyor ama bir türlü atamadı. Aa, attı. Evet, şimdi de basket oyununa geldik. Şimdi bakalım Muhammed Mirza kaç tane basket yapabilecek, merakla bekliyorum. Al oradan topları anneciğim, at bakayım. Hadi, a, az kalmıştı, basket olacaktı. Toplar geliyor, at bakayım. Tam girecekti. Hadi bu sefer yapabilirsin. <laughs> Dur. At bakayım. Hah, giriyordu az kalsın. O da girmedi. Biraz daha böyle yavaş at. <laughs> Topları gönderme. Dur bak ben atayım. Aa, benim de girmedi. Teyzeler de denesin mi? Dur. Teyze atsın. Teyze de olmadı. Dayı da olmadı. <laughs> Resmen toplar basket olmuyor ya. Kaç tane attık sayamadım bile.
Muhammed Mirza <laughs> bir türlü basket yapamadık. Dur bak. Atamadım ya. Tekrardan deneyeceğim. Attım. Aa, yine olmadı. <gasps> Hiçbirimiz basket atamadık ya. Of. Aa, olacaktı az kalsın. <laughs> Muhammed Mirza hızını alamadı. Topları dışarı atıyor. Sıkıldı bak, sıkıldı. <laughs> Anneciğim gel bak, hala devam ediyor. Onları da at. Aa, Muhammed Mirza'nın dikkati dağıldı bile. Dur ben bir atayım bakayım girecek mi? Aa, girdi. Bir daha atayım. Evet, bu da girdi. Bu da girdi. Demek ki yavaş atınca oluyormuş. Dur bunu da alayım buradan. Bakayım. Olmadı. Muhammed Mirza gel sen biraz daha at. Gel bakalım bu sefer basket yapabileceksin. Bak nasıl atıyorum ben. At sen de anneciğim. Toplar dışarı uçtu ya. Nereye gitti o? Ha, buradaymış. Bunu da aldım. Dur bunu da atayım. Aa, bu da girdi.